Değerli arkadaşlar merhabalar. Kripto paralarla ilgili günlük bilgiler paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasin Özel. Bugün 25 Ocak 2021 Pazartesi. Hepinize iyi haftalar, günaydınlar diliyorum. Bugünkü analiz videomuzun içeriğinde Bitcoin, Ethereum, NEO, EOS, Polkadot, WAVES, Litecoin, Stellar ve Dash kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, gün içerisindeki trendleri, destek ve direnç seviyelerini dijital dolar bazında anlatımını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olur. Şimdiden iyi seyirler diliyorum ve Bitcoin ile başlıyoruz. Şu an saat 07:10 itibariyle güncel fiyatı 32.910 dolar olan Bitcoin'in gün içerisinde Fibonacci göstergelerine göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 33.189 dolar, ikinci direnç seviyesi 34.138 ve üçüncü direnç seviyesi ise 35.241 dolar olacak arkadaşlar. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci destek seviyesi Bitcoin için gün içerisinde 31.302 dolar. İkinci destek seviyesi 30.818 ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi 30.034 dolar olacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimiz zaman 14 zamanlı RSI'nin nötr bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe alış sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite görürken günlük genel veriler özetinde de nötr olduğunu görüyoruz Bitcoin için bugün arkadaşlar. Ethereum'a geliyoruz. Şu an saat 07:11 itibariyle güncel fiyatı 1437 dolar olan Ethereum'un gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 1451 dolar, ikinci direnç seviyesi 1512 ve fiyatın buradan da yukarı çıkması durumunda üçüncü direnç seviyesi 1627 dolar olacak arkadaşlar. Destek seviyelerine baktığımız zaman birinci desteğini 1269 dolardan, ikinci desteğini 1228 ve üçüncü desteğini ise 1160 dolardan alacağını görüyoruz. Ethereum'un indikatör verilerini değerlendirdiğimiz zaman da 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe bizlere al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite gösterirken günlük genel veriler özetinde de Ethereum'da güçlü alımlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Neo'ya geçiyoruz. Şu an saat 07:12 itibariyle güncel fiyatı 25,180 dolar. Gün içerisinde Fibonacci'ye göre NEO için birinci direnç seviyesi 25,455, İkinci direnç seviyesi 26,507 ve fiyatın buradan da yukarı çıkması durumunda üçüncü direnç seviyesi 27,416 dolar olacak arkadaşlar. Günlük destek seviyelerine baktığımız zaman da Fibonacci'ye göre birinci destek seviyesini 23,796 dolardan, ikinci destek seviyesini 23,333 dolardan ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 22,583 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendiriyoruz. NEO için 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe bizlere al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alırken günlük genel veriler özetinde de NEO'da güçlü alımlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. EOS'a geliyoruz. Şu an saat 07.14 itibariyle güncel fiyatı 2,750 dolar. Gün içerisinde Fibonacci'ye göre EOS için birinci direnç seviyesi 2,774. Fiyatın buradan da yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 2,836 ve üçüncü direnç seviyesi ise 2,899 dolar olacak arkadaşlar. Günlük destek seviyelerine baktığımız zaman Fibonacci'ye göre EOS için 2,662 birinci destek, 2,633 ikinci destek ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğin 2,585 dolar olacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimiz zaman 14 zamanlı RSI'nin nötr bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe satış sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite görürken günlük genel veriler özetinde de nötr sinyalini alıyoruz EOS coin için arkadaşlar. Dotcoin'e geliyoruz. Polkadot şu an saat 07.15 itibariyle güncel fiyatı 19,060 dolar. Gün içerisinde Fibonacci'ye göre Dotcoin için birinci direnç seviyesi 18,667 ki şu saat itibariyle bu seviyeyi aştığını görüyoruz arkadaşlar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 19,345 ve buraya da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 19,940 dolar olacağını görüyoruz. Günlük destek seviyelerine bakıyoruz. Dotcoin için birinci destek seviyesi 17,586, ikinci destek seviyesi 17,285 ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi 16,800 dolar olacak. Gün içerisindeki indikatör verilerini değerlendirdiğimiz zaman 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe bizlere al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatöründe yüksek hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz Dotcoin için arkadaşlar. Waves Coin'e geliyoruz. Şu an saat 07.16 itibariyle güncel fiyatı 6,955 dolar. Gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi Waves Coin için 7,422. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 7,851 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 8,298 dolar olacak arkadaşlar. Fibonacci göstergelerine göre günlük destek seviyelerine baktığımız zaman birinci desteğini 6,640, ikinci desteğini 6,433 ve üçüncü desteğini ise 6,99 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendiriyoruz. 14 zamanlı RSI'nin nötr bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe satış sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite görürken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Litecoin'e geliyoruz. Şu an saat 07.18 itibariyle güncel fiyatı 147,12 dolar olan Litecoin'in gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 144,45 dolar. İkinci direnç seviyesi 147,94, üçüncü direnç seviyesi ise 153,26 dolar olacağını görüyoruz arkadaşlar. Destek seviyelerine bakıyoruz. Litecoin için birinci destek seviyesinin 135,76, ikinci destek seviyesinin 133,69 ve fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 130,32 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendiriyoruz. Litecoin için 14 zamanlı RSI'nin nötr bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyal verdiğini görüyoruz arkadaşlar. ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite görürken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz Litecoin için. Stellar'a geliyoruz. Şu an saat 07.19 itibariyle güncel fiyatı 0,275 dolar olan Stellar'ın gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 0,279 dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 0,284 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 0,292 dolar olacağını görüyoruz. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci destek seviyesi 0,264 dolar, ikinci destek seviyesi 0,259 ve üçüncü destek seviyesi ise 0,251 dolar olduğunu görüyoruz. İndikatör verilerine baktığımız zaman 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe alış sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite görürken günlük genel veriler özetinde de Stellar için alımlar olduğunu görüyoruz. Dashcoin'e geliyor. Şu an saat 07.21 itibariyle güncel fiyatı 109,14 dolar. Gün içerisinde Fibonacci'ye göre Dashcoin için bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 110,06, ikinci direnç seviyesi 113,95 ve üçüncü direnç seviyesi ise 117,11 dolar olduğunu görüyoruz. İkinci destek seviyesi 102,51 ve üçüncü desteğini ise 99,81 dolardan aldığını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimiz zaman 14 zamanlı RSI'nin nötr bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe aşırı satış sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. ATR 14 indikatörü düşük hareketli volatilite sinyali verirken günlük genel veriler özetinde de nötr sinyali alıyoruz Dashcoin için. Arkadaşlar bugünlerde biliyorsunuz yükselişler çok sert oluyor. Düşüşlerde Bitcoin'e karşılı bir güçlü duruş görüyoruz. Dolayısıyla bugünlerde iz süren stop uygulamasını kesinlikle ihmal etmeyin. Fiyatlar bu direnç seviyelerini aşabilir. Aşması durumunda iz süren stop uygulamasını kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Kar oranınızı maksimize etmiş olursunuz. Sizler için her sabah hazırladığımız bu videolarımızın içeriğinin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videolarımızı beğenmeyi ve günlük analiz videolarımızdan haberdar olmak için de ücretsiz abone ol butonu ile birlikte yanındaki zil sekmesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü sunumumuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olmuştur. Hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.